Seferihisar'ın Merkez Lokantası'ndayız şu anda. Bugün depremde ölen vatandaşlarımız için Şoförler Odası desteğiyle bir yemek ve mevlüt düzenlendi. Evet Sayın Başkanım, neler söyleyeceksiniz? Allah razı olsun, Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Bütün ölmüşlerimizin ruhuna, depremzedelerle hayrına yapıldı. Allah kabul etsin.
Amin. Evet, siz neler söyleyeceksiniz?
Aynı şekilde bütün İzmir ve Seferihisar halkının başı sağ olsun. Gelmiş geçmiş olsun. İnşallah tekrar olmaz, olmasın diye ümit ediyoruz. Allah kabul etsin. Biz de şoförler odası ve merkez lokantası olarak bir organizasyon yaptık. O organizasyonda buluştuk hepimiz. Vatandaşlarımıza ücretsiz yemek servisimiz oldu. Allah kabul etsin. Afiyet olsun herkese.
2 gün devam edecek.
Yarın 12'de tekrardan mevlüt ve ücretsiz yemek servisimiz olacak. Bütün Seferihisar halkını, Sığacık halkını bekliyoruz lokantamıza.
Evet.
Teşekkürler.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle tüm ulusumuzun başı sağ olsun. Merkez Lokantası ailesi olarak burada ortağım Meral Yeşildağ
Biraz yüksek abi.
ve eşim Pınar Yeşildağ hep beraber bir mücadele verdik. Bütün ekibimiz burada bugün. Herkes hazır. 2 gün boyunca bir etkinliğimiz var. Yani depremzedeler için, ruhlar için okunacak mevlüt duamız oldu.
Evet.
Allah kabul etsin diyorum şimdiden hayırlarımızı.
Amin. Amin.
Bir şeyler konuşmak istersen, eklemek istersen.
Evet. Siz neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Bütün halkımıza Allah razı olsun. Yardım eden, yurt dışından gelen arkadaşlar sağ olsun. Ailemizden sağ olsun. Herkes destek oldu. 2 gün boyunca mevlütümüz var. Herkes tekrardan Allah herkesten razı olsun. Tekrardan başımız sağ olsun.
Sağ olun.